Arkadaşlar herkese selam. Batudev kanalında bugün sizlerle iRacing'de debriyajlı olan arabalarda nasıl hızlı kalkılır onu göstereceğim. Sizlerin de bildiği üzere iRacing'de zaten debriyaj kullanmıyorsanız ve bunu kalibre etmediyseniz araç zaten otomatik bir şekilde debriyaja basıyor. Sizin de şu an ekranda görebileceğiniz üzere biz arabayı durdurduğumuzda, vites değiştirdiğimizde ve herhangi bir durum olduğunda arabanın stop etmemesi için oyun kendi olarak otomatik bir şekilde debriyaja basıyor. Şimdi normalde biz Mazda'da start alırken genelde herkesin şu an Mazda serisinde uyguladığı bir e, taktik var. Aslında taktik demeyelim de normal kötünün iyisi bir kalkış diyelim. dört kırmızı ışık yandığında gaza sonuna kadar basıp yeşil ışık yandığı anda vitesi yükseltiyoruz ve arabanın devirlenmesini, hızlanmasını bekliyoruz. Şimdi bu optimal bir kalkış olmuyor maalesef. Bu kalkışı daha optimize hale nasıl getirebiliriz? Şimdi ayarları açıyoruz. Bu ayarlarda normalde e, burada bite clutch'ın altında, yani debriyajın altında bite point adını verdiğimiz bir kavrama noktası ayarı var. Şimdi normalde biz araçları kaldırırken debriyajı birden bırakmıyoruz. Çünkü birden bıraktığımız anda arabanın o anki ürettiği tork motoru o an çevirmeye ve tekerleri döndürmeye yeterli gelmeyebilir. Aracımız stop edebilir. Dolayısıyla yarım bir debriyaj kullanarak bunu en optimize sürtünme ve güç aktarım oranını en optimize şekilde getirerek arabayı kaldırmayı planlıyoruz. Şimdi burada bu yarım debriyaj, yani tam kavrama noktasını manuel ayarlayabiliyoruz. Şimdi Moza R beş kullananlar bilecektir, bu bundle'da gelen otomatik E S direksiyonu ve yanında gelen pedallarına da herhangi bir debriyaj yok. Şimdi ben Mazda için benim kendi bulduğum yüzde, e, kavrama noktasını yüzde kırk dörde alıyorum. Daha sonrasında burada Launch Assist dediği butonda bir tuşa atıyorum. Benim burada direksiyondaki soldaki cam tuşu kalkışta daha kolay basabilmem için. Zaten cam tuşunu normalde kullanmıyorum. Bir de yukarıda keybind'i açıyorum. Daha sonrası burada second clutch, yani ikincil debriyaja da sağ taraftaki R butonunu koydum ben. Daha kolay olabilmesi için bu şekilde ayarlarımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aracıma geçiyorum. Şimdi iki türlü testlerini bir yapalım öncelikle. Şimdi aracıma oturdum. Normal kalkışı bir deneyelim. dört kırmızı ışık yandı. Gaza sonuna kadar bastım. Yükselttim. Arabanın devri birden düştü ve yavaşça yükseliyor. Ve yüz kilometre frenledim. Şimdi aynı kalkışı bir de bu yeni uyguladığımız kavrama noktası bite point launch assist ile yapalım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunun için şöyle uyguluyoruz. Debriyajınız varsa yine aynı işlem olacak. Debriyaja basmadan önce launch assist butonuna basılı tutuyorum. Daha sonrasında debriyaja basıyorum.
Vitesi yükseltiyorum. dört kırmızı ışık yandı. Gaza basıyorum ve elimi launch assist'ten çekiyorum. Bakın bu sefer yüzde kırk dörde ayarlamıştım launch assist'imi. Ve, e, araç bu sefer böyle çok bayılmadan yavaş yavaş devirlenerek yükseldi. Şimdi bir daha göstereceğim bunu. Geri dönüyorum. Tekrar oturalım aracımıza. Launch assist'e bastım. Debriyaja bastım. Vitesimi yükselttim. Gaza basıyorum. Işıklar söndüğü anda launch assist'imi bırakıyorum ve araba yavaşça devirlenerek yükseliyor. Ve devir düşmesi bittiğinde de debriyajımı tamamen bırakıyorum. Mantığımız tamamen bu olmalı. Şimdi isterseniz aradaki tur süresi farkına bakalım. Şimdi iki kalkış arasındaki farklara bakalım. Ben iki kaydı yan yana getirdim. Sol taraf debriyajsız direkt kalkış, sağ tarafta launch assist'le debriyajla birlikte kalkışımız olacak. Şimdi bakalım. Şimdi iki taraftaki farklara bakalım. Öncelikle sağ tarafı zaten launch assist'e kalktığımızı biliyorduk. Sağ taraftaki süremiz sıfır yedi sıfır bir. Sol tarafta da debriyajsız, tamamen oyunun kendi sağladığı otomatik debriyajla kalktığımız, hiçbir asist kullanmadığımız sistemde de sıfır yedi yirmi üç, yani yaklaşık nokta ikilik bir fark var. Bunu kalkışta bu şekilde kullandığınızda oyunun çok büyük bir çoğunluğu bu şekilde kalkmadığı için siz başlangıçta bunu daha da optimize hale getirerek yaklaşık nokta üç nokta dört kadar hızlı kalkışlar yapabiliyorsunuz. Bunu özellikle yokuş yukarı kalkışlar deneyerek aradaki farkın ne kadar açıldığını sizler de görebilirsiniz.